Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Baby Dogecoin videosuyla birlikteyiz. Bu videoda Baby Dogecoin için güncel haberlere ve gelişmelere bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenip paylaşmanız. İlginiz ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Shiba Inu'nun rakibi Meme Coin'den 100x müjdesi. Beklenen duyuru geldi. Meme Coin savaşları devam ederken, Shiba Inu, SHIB ve Dogecoin, Doge, rakipleri de yarışta geri kalmamak için kritik hamleler yapıyor. Baby Doge Swap, 100x kaldıraçla vadeli işlem sözleşmeleri. Yapılan açıklamaya göre, Baby Doge Swap yakında yatırımcılar için 100x'e kadar kaldıraçla vadeli işlem sözleşmelerini destekleyecek. Hızla büyüyen merkeziyetsiz borsa, DEX, Baby Doge Swap, kısa süre önce müşterileri için 100x'e kadar kaldıraçla kalıcı sözleşmeler için destek sağlayacağını duyurdu. Proje, desteğin Baby Doge Swap Pro platformunun lansmanında etkinleştirileceğini kaydetti. Baby Doge, gelişmeyi bugün resmi Twitter hesabı aracılığıyla açıkladı. Paylaşılan tweette, çok yakında, Baby Doge Swap Pro geliyor. 100x kaldıraca kadar vadeli işlem sözleşmeleri desteklenecek, ifadesine yer verildi. Baby Doge'a göre vadeli işlem sözleşmesi desteği, merkeziyetsiz bir türev borsası olan Apollo X tarafından desteklenecek. Ayrı bir tweette kalıcı sözleşmelerin lansmanının Cuma günü gerçekleşeceği belirtildi. Baby Doge Swap platformundaki kalıcı sözleşmelere dair bu kritik gelişme, yatırımcılar arasında heyecan uyandırdı. Açıklama, Baby Doge topluluğu içinde olumlu karşılandı. 6 Ekim'deki lansmanının ardından, Baby Doge Swap platformu daha fazla proje için çarpıcı adımlar atıyor. Kalıcı sözleşmelerin dahil edilmesi, henüz 2 aylık olmasına rağmen DEX'e entegre edilen birkaç gelişmeden yalnızca biridir. Platform, lansmanından birkaç saat sonra Yield Farming ödülleri için destek sağladı. Destek, projelerin Baby Doge Swap borsasında staking ve havuzları geliştirmesine olanak sağlayacak. Chirply ve Mu Inu gibi birkaç varlık günler sonra platformda Yield Farming uygulamasını başlattığı için duyuru kripto para sektörünün dikkatini çekti. Yakım şampiyonu. Ayrıca dün Baby Doge, 1 Aralık'ta Baby Doge Swap borsasında gerçekleşecek olan aylık yakım girişiminin lansmanına dair açıklamalar yaptı. Ekip, yakım tarihini geçen hafta duyurdu. Bu tarihte 1 milyon dolar değerinde bir katrilyon token yakılması bekleniyor. Bugüne kadar yakımlar sayesinde toplam arzın %47,4'ünü temsil eden 199,2 katrilyon Baby Doge yakıldı. Baby Dogecoin'in arkasındaki ekip, Meme Coin'in 420 katrilyonluk devasa arzını azaltmak için rekor yakım işlemleri gerçekleştirmesiyle ön plana çıkıyor. Özellikle topluluk, token yakım işlemlerinin Baby Doge'un değerini artıracağına inanıyor. Bugüne kadar toplam 199,4 katrilyon Baby Doge yakıldı. Ekip yakma işlemlerini hızlandırmanın yollarını ararken, yakında daha fazla token'ın yakılması bekleniyor. Bildirildiği üzere ekip, yatırımcıların Baby Doge'larını yakabilecekleri bir yakım portalı başlatmayı planladığını açıkladı.
Umarım bu videodaki bilgiler Baby Dogecoin'de yatırımı olan veya Baby Dogecoin'e yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.